Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Build a Boat for neyse, gemi yapma oyunu oynuyoruz. Evet. Bayağıdır Roblox videosu gelmiyor. Zaten biliyorsunuz öyle çok olsun çok oyun videosu çeken birisi değilim. Sizin de bildiğinize göre. Ben bu oyunda birkaç kez oynadım. Biraz minnacık bir kasıldım ama neyse. Bayağı bir kasıldım işte. Hiç Roblox videosu çektiğimi düşünmüyordum. Zaten çok iki Brawl Stars videom da yok kanalımda. Ya da olabilir, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Benim taktiğim şu aga. Buraları üçer üçer yapıyorum. Şu artanları, bu arada nefesime bakmayın. Çok daralıyorum. <laughs> O da bayağı sıcak. Şöyle yapıyorum. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şu an kafamdan bir tekne uyduruyorum. Büyük ihtimal siz de bunun farkındasınız. Farkında değilseniz abi ben farkında değildim yazın. Evet, çok saçma olacak. Neyse. Şuraya da şunu koyalım. Yok, oraya kapı. Şunu en iyisi şuraya. Pencereleri dur birazdan kullanırız. Şurası da kapı olsun. Eve giriş. Bu kutuları kullanmayacağım. Bir işime yaramayacağı için. Ve yaramayacak. Hiçbir zaman yaramayacak. Eminim ben buna. Şöyle. Şunu da şuraya koy agam. Agam. Bagam. Şunu şuraya. Yok değil şuna. Mobilden oynamak da zor aslında. Şunları şuraya koy. Oy, 7 blok çok güzel. Şurayı bir tamamlayalım. Ha, şimdi arkaya doğru uzat. Yok. Yanlardan uzatalım. Yanlardan uzatmak daha mantıklı herhalde. Bu arada bu blokların gücü var mı yoksa bütün blokların gücü aynı mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şurada da düşmemek için şunları koyacağım. İnşallah düşmeyiz. Bir işe yarar da.
Şunlar da bizi engellerden hafif korur büyük ihtimal diye düşünüyorum. Önümüzde engel olacak ya taşlar. Taşlar. Şunu da şuraya koyalım. 9 blok çok güzel. Şuraya yetecek mi? Dur, buraya 3 tane ise. Dur. Elimizde 3 blok artıyor değil mi? Evet, 3 blok artıyor. 3 bloğu da şöyle arkaya şöyle. Aa, Doktor Volleç video attı. Orada Doktor Volleç'e de abone olun. Güzel yani. Bir de normal Volleç var. Çok güzel bir... İlk ölen buradaki kişi olsun. Umurumda değil ölüp ölmemesi. Tamam. Sonuncu bloğu. Şura. Adam burada giderken bari burada durabilsin. Bu üç bloğu. Aa, rüzgarlık yapmayı denesek şöyle. Oluyor mu? Şöyle rüzgarlık gibi. Aa, gerçekten ama. <laughs> Son bir blok şunu şöyle. Şunu şuraya koyacağız. Zaten burayı onun için yaptım. Şuralara. Nedense şuraya. İnşallah gidebiliriz diye umuyorum. Şimdi bu koltuğu bizim güvenli bir yer. Burası koruma yeri. Bu buradaysa nereye koyayım? Evet, bu da. 5 tane çok iyi.
Sonuncu bloğu da şuraya ekleyelim. Boşluk kalmasın. Yoksa düşerse kötü olur. Şimdi bizim camlarımız vardı. Ve bir tane koltuk. Şu koltuğu şuraya koyacağız. Yanlar. Bunlar dekorasyon. Aman. Şuraya bir tane. Yani şuraya. Şuraya şuraya. Şuraya. Ve şuraya. Sen gel bakalım. Bunu da şuradaki rüzgarların tepesine koyalım. Şu balçık bloğunu. Bunu şura. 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 Tamam. Açalım bunları. Heh. Gitmeye hazır mısın derseniz fırlat. Buğra geliyor Buğra. İsa 7 dakika 40 saniye bu gemiye uğraşmışsınız. Çünkü kaç dakika video çektiğini gösteriyor benim şeyde ama sizde görmüyor. Çıkmıyor büyük ihtimal. 7 dakika 7 dakika 40 saniye bu gemiye uğraşmışsınız. Allah bin belanı, bu yamuk yumuk gidiyor. Ben bunu tasarlarken ne düşündüm acaba ya? Büyük ihtimal saçma sapan bir şeyler düşündüm. Bazen şu köşelerden gitsem iyi olmaz. Gemimiz patladığı an oraya geliriz. Oradan yürüyerek gideriz. Ay senin gibi geminin ayarına tüküreyim ya. Oğlum engelli misin? Engelli gemi mi olur ya? Vallahi bu gemi engelli. Aga dümdüz basıyorum işte. Sadece sağ sol oynatacağım. İlk önde oturan kişi öldürmüş harbiden. Tam düşündüğüm gibi.
Abi önüme direkt. <gasps> Ben illa birine çarpacağım değil mi harbi ya? Aga inşallah bana ninja yıldızı atmıyorsunuzdur diyecektim, atıyormuşlar. Ya bak ya, zaten gemi engelli. Lan engelli. Doğru düzgün geçsene. Alt tarafı bir yere gideceğiz. Adam ona bile izin vermiyor. Dibimden geç. Ben en iyisi buradan gideyim. Ya direkt önüme mi çıkar? Bak en azından buraya. Buraya hiçbir şey ellemeden geçelim. Neyse. Ya aga öküz. Öküz. Ne yapıyorsunuz ya? Ama yine de iyi gittik. Ben mesela buraya kadar gelemedim. Dümdüz basayım mı ben direkt? Oha oha. Çık, çık, çık. Oha 10 dakika ne ara oldu? Ne kadar? Bu Allah belanı versin. Bunlar ne? Yok, dükkana girelim. 45'liği alacağım. Sadece 3 param kalıyor ama olsun. Ne çıkacak? Aa, bana silah çıksın, silah. Dur, aklıma bir şey geldi. Ya soğancı geçiyor. Ezan da okunuyor. Ezan okunsun da soğancı neden geliyor? İnşallah duymuyorsunuzdur diyeceğim de duyuyorsunuzdur. Aklımda çok garip bir şey var ama. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Dur bir şey deneyeceğim. E ben buna böyle tırmanamıyorum. Ne amacı var o zaman bunun? Dur şimdi. Her şeyi temizle. Evet.
Bununla gideceğiz. Dur, kule ekleyelim. Şurada. Ben o kulenin tepesine çıkayım, yeter bana. Kulemiz hazır. Fırlattı. Kule, kule, kule hazır değil, kule hazır değil, kule hazır değil. Ya çok korkuyorum. Hayır, hayır, beni de nereye almadın? Ya bari para kazansaydı.